Rabbil alemin. Ve salatu ve
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Aydın'ın Koçarlı ilçesinde yapımı tamamlanan ADNAN MENDERES Demokrasi Müzesi'nin açılışını gerçekleştirdi.
Niyetinden boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Şu anda açılışını yapmış olduğumuz merhum Başbakanımız ADNAN MENDERES anısına yapılan bu müzeyi hayırlı eyle Allah'ım.
Aydın'daki yatırımların toplu açılış töreni için kente gelen Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, programında son olarak Aydın Valiliği tarafından yaptırılan ADNAN MENDERES Demokrasi Müzesi'nin açılışını yaptı.
Allah mekanını cennet eylesin. Taksiratını hasenata tebdil eylesin. Dava arkadaşları, yol arkadaşları, gerek Fatin Rüştü Zorlu, gerek Hasan Polatkan birlikte haşr-ı cem eylesin. Ve tabii burada özellikle birinci derecede emeği geçen Süleyman Soylu kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Ve buranın ihyasında, inşasında ve buradaki objelerle bu müzeyi zenginleştiren tüm yakınlarına, dostlarına yine çok çok teşekkür ediyorum. Kültür Turizm Bakanlığımız buranın geleceğe taşınmasında inşallah çok daha farklı bir emek ortaya koyacak ve burayı aydını aydın yapma noktasında, aydınlık kılma noktasında inşallah bu eser kalıcı kılacağı gibi tabi buraya gelen gidenleri de bütün Menderes sevdalılarını da demokrasi ve özgürlük mücadelesinde bu yolda olanların da inanıyorum ki burada ayak izleri olacaktır. Ve burası bir çekim noktası olacaktır. Bu çekim noktası içinde bu akşam inşallah bir milad olacaktır. Ve bu miladın ben de hayırlı olmasını diliyorum. Tüm ailesine Rabbim sabrı cemil lütfeylesin diyorum. Ve ölüm hepimiz için mukadderdir. Ama bunun şeklini biz belirleyemeyiz. Halık-ı mutlak olan, mutlak yaratıcı olan Rabbimiz onu belirlemiştir. Ve bu bir andır ve bu an geldiği zaman emaneti sahibine teslim edeceğiz. Rabbim yar yardımcımız olsun. Müzemiz hem ülkemiz için hem demokrasi ve özgürlük mücadelesi verenler için hayırlı olsun diyorum. Hep birlikte inşallah kordelamızı keselim. Duamızı Diyanet İşleri Başkanımız zaten yaptılar.
Açılışın ardından Cumhurbaşkanı ERDOĞAN müzede incelemelerde bulunarak yetkililerden bilgi aldı.
Çini Çayı'nın kenarında konumlandırılan müze 90 dönüm arazi üzerine 840 metrekarelik 3 kattan oluşuyor.